Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü manken Sinem Üretmen'den acı haber. Ötenazi iddiası. 90'lı yılların popüler mankenlerinden 51 yaşındaki Sinem Üretmen hayata veda etti. Acı haberi Deniz Pulaş sosyal medya hesabından duyurdu. İddiaya göre Üretmen kanser tedavisi görürken ağrılarına dayanamayıp ötenazi yaptırdı. 90'lı yılların ünlü mankenlerinden Sinem Üretmen hayatını kaybetti. Acı haberi duyuran Deniz Pulaş, Sinem Üretmen'in fotoğrafını paylaşıp altına "Seni hiç unutmayacağım Sinem" notunu düştü. Snob Magazin'in iddiasına göre ünlü modelin kanser hastalığı vücudunun her bir tarafına metastaz yaptı. Ötenazi yaptırmış. Ağrılara dayanamayan Sinem Üretmen ötenazi yaptırarak yaşamına son verdi. Sinem Üretmen kimdir? 1994 yapımı Bir Sonbahar Hikayesi filmi ile izleyici karşısına çıkan Sinem Üretmen, 1995 yılında Zıp Çıktı, 1996'da Tatlı Kaçıklar, 1998 yılında ise Örümcek dizilerinde rol aldı. Sinem Üretmen 1994 yılında Kınalı Bebek şarkısının klibi için Demet Sarıoğlu ile kamera karşısına geçmişti. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü manken Sinem Üretmen'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, ailesine başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.